Bu videoyu izlediğinize göre büyük ihtimalle sizin de telefonunuzda ısınma sorunu var. Bu videodan sonra büyük ihtimalle bu sorununuz çözülecektir. Şimdi gelin uzatmadan videomuza başlayalım. Şu anda ekranımı canlı olarak izliyorsunuz. Yaptığım adımları sizler de çok kolay bir şekilde telefonunuza uygulayabilirsiniz. Şimdi ilk önce telefonumuza ayarlara giriyoruz. Ayarlardan genele giriyoruz. Genelden birazcık aşağıya indiğimizde arka planda uygulama yenile seçeneği var. Bu özelliğe giriyoruz ve buradan arka planda uygulama yenileyi kapatacağız arkadaşlar. Ve biz bir uygulamaya baktığımızda telefonumuzu kullanırken arka planda uygulama çalışmayacaktır ve işlemciyi zorlamadan telefonumuzu kullanacaksınızdır. Bu sayede telefonunuz daha az ısınacaktır. Bu gerçekten güzel bir özelliktir. İkinci özelliğimize geçelim. Telefonumuzun yine ayarlar bölümünden erişilebilirliğe giriyoruz. Buradan ekran ve metin puntosu yazıyor gördüğünüz gibi. Buna giriyoruz. Birazcık aşağıya iniyoruz. Burada beyaz noktayı azalt gördük. Bunu açıyoruz ve artık parlak renklerin yoğunluğunu azaltarak hem bize daha uzun pil ömrü sunuyor hem de işlemcimizi yormadan telefonumuzu ısındırmıyor. Bu yüzden bu özellik de gerçekten önemli bir yere sahiptir. Bunları sizler de uygulayabilirsiniz. Şimdi üçüncü özelliğimize bakalım. Yine telefonumuzun ayarlarından erişilebilirliğe giriyoruz. Burada hareket yazıyor gördüğünüz gibi, hareketi bir kere basıp giriyoruz. Buradan hareketi azalt gördük, en üstte hemen görüyoruz arkadaşlar. Bu hareketi azalt özelliğini açıyoruz ve artık telefonumuzdaki animasyonlar kapanıyor. Mesela bir uygulamaya bastığımızda, girdiğimizde çok hızlı bir şekilde o uygulamaya giriyor. Efekt, animasyon açılışta yapmıyor. Bu yüzden bu işlemcimizi yormadan telefonumuzu kullanmamızı sağlıyor ve bu sayede telefonumuz daha az ısınıyor. Bu da gerçekten önemli bir özelliktir. Deneyebilirsiniz sizler de. Evet, göstereceğim özellikler bu kadardı. Şimdi bir tane size taktikten bahsetmek istiyorum. Bunu özellik demek çok doğru olmaz çünkü bu bir taktik aslında. Kullanım yöntemi. Bunu gerçekten derin araştırmalar sonucu buldum. İnternette çoğu yerde bulamazsınız. Ben sizler için gerçekten derin araştırma yaptım ve bu özelliği, taktiği buldum. Bu aslında kullanımla ilgili bir şey. Şimdi iPhone'ların işlemcilerinin aslında bir özelliği varmış. Hemen şimdi sizlere bu özellikten detaylıca bahsedeyim. Sıkılmayın, güzelce izleyin, hemen anlatıyorum. Şimdi biz telefonumuzu kullandığımızda Apple'ın işlemcisi bu kullanımı izliyormuş. Biz hangi saatlerde ne kadar işlemciyi kullanıyoruz, ne kadar yoğunlukta kullanıyoruz, buna bakıyormuş. Biz hangi saatlerde işlemciyi daha yüksek performansta kullanıyorsak Bunu görüyormuş tabii ki. Hangi saatlerden ne kadar daha az işlemciyi kullanıyorsak bunu da görüyor. Şimdi biz diyelim ki sabahları, gündüzleri diyelim. Gündüzleri daha basit işler yapıyoruz. Video izlemek, mesajlaşmak gibi şeyler yapıyoruz telefondan. Akşamsa oyun oynuyoruz telefonumuzdan. Yani daha yoğunluklu işler yapıyoruz akşamları. İşlemciyi zorluyoruz. Bunu bir döngüye soktuğumuz zaman, yani bir hafta diyelim biz buna, bir hafta boyunca her gün gündüzleri az yoğunluklu işler yaptığımızda, akşamları daha yoğun işler yaptığımızda işlemci bunu algılıyor ve bir kendine döngüye sokuyor aslında. Diyor ki bu kişi telefonunu gündüzleri az yoğunluklu işler yaparak kullanıyor. Akşamları ise daha yoğunluklu işler yaparak kullanıyor. Ben işlemciyi buna göre ayarlayayım diyor ve artık gündüzleri işlemciyi daha az performansa düşürüyor, akşamları daha yüksek performansa çıkarıyor. Ve siz gündüzleri telefon kullandığınız zaman işlemci yüksek performansta çalışmadığı için sizlere daha iyi bir kullanım sunuyor ve de telefonunuzda daha az ısınma yapıyor. İşlemci çok yüksek performansta çalışmadığı için. Bu gerçekten çok güzel bir yöntem arkadaşlar. Bunu sizler de deneyebilirsiniz. Gerçekten Apple'ın işlemcisine hayran kaldım. Çok güzel bir özellik yapılmış açıkçası. Kendi günlük kullanımınıza göre sizi ayarlayarak işlemciyi kısıtlıyor, gücünü artırıyor, çalışma frekansını artırıyor. Bunu sizin kullanımınıza göre yapıyor ve gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Sadece telefon ısınma olarak düşünmeyin. Bu sizin batarya sağlığınız için de önemli bir şeydir. Çünkü daha az işlemci kullanımı daha uzun batarya kullanım süresi demektir aslında. Bu her şey için sizin işinize çok yarayacak bir şeydir. Bunu da kullanabilirsiniz. Kendinizi bir döngüye sokun ve o döngüden çıkmayın. O şekilde telefonunuzu sizler de kullanabilirsiniz. Önümüz yaz ayları arkadaşlar. Telefonlarımız çok ısınıyor yaz aylarında tabii ki. Çok uzun kullanım sürelerimiz olursa. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Telefonlarımızı çok uzun süreler sıcak havalarda kullanmayalım. Bu hem batarya sağlığımız için hem işlemci sağlığımız için hem de telefonumuzun genel sağlığı için çok olumsuz şeylerdir. Bu yüzden telefonlarımızı çok uzun süre bakarak ısındırmayalım ve bu taktikleri uygulayarak da telefonlarımızın ısınmasını minimum seviyesine düşürebiliriz. Yöntemleri çok kolay bir şekilde deneyebilirsiniz. Gayet sade bir dille hızlıca sizlere açıkladım. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Aklınızda bir soru işareti varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları tek tek cevaplayıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.